Sev. Sev dedi yürek. Ötesine bakma. Berisi uzak. Sıcak bazen, bazen kurak. Sev dedi yürek. Dolu dolu bazen, bazen sağanak. Sev dedi yürek. Söze ne hacet, göze ne hacet, sadece sev. Sev dedi, sadece sev. Sonunu düşünmeyerek, aktı gönülden gönüle, çoğaldı köpük köpük. Sevda pınarı taştı döküldü, duruldu, süzüldü. Yine de vazgeçmedi, büyüdü çoğalarak. Sen çoğaldı, en derinimde soldu, özledi. En kuytularda kayboldu, eksik kaldı. Sen gibi, ben gibi. Yamadı bedeni her zerreni, yine de vazgeçmedi, yine de söz dinlemedi. Miras kıldı varlığında yokluğunu. Sırma saçlarında hüzün örgüsü, kaderime yazılmış kar kokan kadın, özüme yamanmış özünü, sırra kadem ahuzar kadın. Sen küstü uzak ufuklar, yıldızlar ışıksız kara bulutlarda. Acımasız, amansız bir sancı başucumda. Zamansızlık sundu seni. Ruh isyanda, beden korda. Ah arım sensizim.
Ay dolusundan yoksun serrimde, hilal küskün gök kubbemde. Ağıtta çoban yıldızı gizeminde, öksüzüyüm ulu dağlar doruğunda. Gözümde pus, dilimde sus, gönlümde yaz, bedenimde küz. Yar yarama tutunmuş bir kaya misalisin. Sen yağıyor gök kubbede, yüreğim ürperdi heyelan içinde. Gözyaşlarımla ıslanmış, ıslak bir imza atmışım yokluğunun her demine. İçimin yangınlarını bitiremedi hasretini. Issız bir koydaki dar ağacına astım hayallerimi. Güneşin doğuşuna yazdım sana olan son sözlerimi. Gel yerine getir son vasiyetini. Ölümsüzleştir yarattığın eserini.